Ottoman Unboxing, Osmanlı kutu açılımı. Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu elimde olan güzel köstekli saati size biraz tarif etmeye çalışacağım. İlk bakışta gümüş olduğu kendisini gösteriyor. Zincirleri gümüş. Bu kısma köstek denilir. Yakaya asılmaya, uçları püsküllü. Bu toplar da gümüş. Gümüş olduğuna dair damga, mühür, tuğra yok. Ama kendisini gösteriyor bu güzel saat. Gümüşten bir, iki, üç parçaya ait. Bir de saat dört parça diyebiliriz. Bu ikisi sonradan eklenmiş olabilir. Çünkü zincirleri ayrı. Ee, bu mühür tuğra olarak şahıs mühürüne benzemiyor. bin üç yüz yirmi yazıyor. Yani bin dokuz yüz senesinin mühürü bu. Böyle saatler bin sekiz yüz otuz bin dokuz yüz seneleri arasında İngiltere'de yapılıp Osmanlı pazarına sunulmuştur, satılmıştır. Yanında böyle anahtarı da bulunur genelde. Bir veya iki. Şimdi bu saati şöyle açalım önce. Dışında fazla süsleme yok. İç kısmında da yok. Sadece katranı gözüküyor. Circus of Cooperation Constantinople yazıyor. Yani katran seramikten yapılıp Osmanlıca, yani Arap harfleri ile rakamlar basılmış. Yengeç yelkovan sağlam durumda. Saniyesi de gözüküyor burada. Alt kısımda. O da çalışır tahminen.
Kenarları hafif süslemeli. Bunların tabi yüzlerce çeşidi var. Ben burada sadece bu elime geçen saati size sunmak istedim. İç kısmı temiz. Blot yazıyor burada. Fabrikanın mühürü var. Kimisinde değişik damgalar olur. El yazısı olur. Bu sade bir şekilde. Bunu size şöyle biraz daha takdim edeyim. Yani bulunan bir saat aslında. Köstek daha uzunları var. Bu da kısası. Daha uzunları mesela çok pahalı. beş yüz dolar civarında. Sadece bu kösteği uzun olanları. Bunun iki misli diyebiliriz. Köstek gümüşten, uçları püsküllü görüyoruz. beş tane top var. Telkare işçiliğiyle yapılmış. Ağır. Ortası oynak bu şekilde. Rahat kımıldasın diye. Burası da aynı şekilde güzel yapılmış. Bu bir Osmanlı eseri, kösteği. Bu iki zincir hem şahsi mühür hem anahtarı sonradan eklenmiş olabilir. Mühür bin üç yüz yirminin yazıyor sol tarafta. Yani bin dokuz yüz senesinin. Saat ama bin dokuz yüzden önce yapılmış. Böyle saatler bulunur. Fiyatı hepsi beraber üç yüz dolar civarında diyebiliriz. Çünkü sadece bu yapıyor yüz dolar. Böyle de iki yüz denilebilir. Yani ben burada size birazcık tanıtmak için fiyat bilginiz olsun. Almak isterseniz antika pazarlarında bakabilirsiniz. Artık yurt içinde de çok antika pazarları var. Böyle saatleri görebiliyoruz orada. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki sefere başka bir ürünle görüşmek üzere. Sağlık ve esenlikle kalın.